Herkese merhaba arkadaşlar. Camdaki Kız dizisinde Nalan'ın gerçek babası Metin'e hayat verecek oyuncu belli oldu. Camdaki Kız dizisi üçüncü sezonunda da seyirciden büyük ilgi görüyor. Sevilen diziden son olarak Canan rolüne hayat veren Hande Ataizi ayrıldı. Yakında Feride'yi oynayan usta oyuncu Nur Sürer de ekibe veda edecek. otuz bir Aralık'ta sözleşmesi bitecek olan Sürer yapımcıdan gelen devam etme kararını kabul etmediği öğrenilmişti. Dizide uzun zamandır Nalan'ın babası Metin'i kimin oynayacağı merak ediliyordu. Rol için çok etkili bir oyuncu arandığı konuşuluyordu. İşte o sorunun cevabı yanıt buldu. Açtığı telefonla Feride'nin uykularını kaçıran kardeşi Metin'i usta tiyatrocu Engin Alkan canlandıracak.